Arkadaşlar hepiniz kanalıma hoş geldiniz. Şöyle yemeğimi yaptım. Yanına da pirinç pilavı yapacağım. Yüzde gelince selamlaşırız. Oğlum yemek yaptım. Şey, e, sulu patates yaptım arkadaşlar. Makinaların ikisi de çalışıyor. Şöyle e, yumuşatıcım çok az vardı ya. Ne yapayım dedim. Kullanayım dedim artık yani. Ama keşke çalıştırmasaydım. Gece çalıştırsaydım. Şimdi ben balkonu yıkayacağım ya. Kurutmalı da balkona seriyorum. Yani keşke balkona şey yapsaydım. Şurada da su ısıttım. Ha. Dur bebeğim. Şey yaptım bir de. Ee, bacılarıma hemen göstereyim şöyle. Pufun içi vardı ya. Şöyle arkadaşlar yastık kılıfları vardı. Şöyle dizdim şuraya. Çarşaflar burada. Şurada da şeyler. E, yorgan kılıfları şurada. Havlular. Boy, boy havluları. Boy havlusu deniyor değil mi? <laughs> Şimdi yanlış bir şey demeyeyim. Ondan sonra şöyle yüz havluları. Böyle elimden gelince böyle dizmeye çalıştım yani. Bence güzel oldu. Ee, bakın bayağı da yer kaldı arkadaşlar zaten. Altta da yer var. Ee, buradan zaten şöyle e, neredeydi kız? Ha, şunu kaldıracağım. Ama yok, bunun bir şeyini üste kaldıracağım. Bir tarafını çocuklara e, kitaplık yapacağım. Can Muhammed'le Nefesane kitaplarını, defterlerini koyması için. Şöyle. Aslında bugün video çekmeyecektim de şöyle başlatayım dedim videoyu da. Hadi çık oradan oğlum. Hadi çık, sıcak sıcak. Can Muhammed. Güzel olmuş değil mi? Ay, çok tatlı. Hadi gel kapat. Kapatıyorum yedik arkadaşlar. Ben yemekten önce daha pilavı yapmadan önce ne yapmıştım biliyor musunuz? Burayla var ya rahat bir saat uğraştım. Bak geçti mi nasıl geçiyor gördünüz mü? Geçmiyor diyorlardı gelen e, temizlik için gelenler bak. Nasıl geçirdim. Gördünüz mü? Şöyle bakın. Tertemiz. Telle uğraştım ama eller de mahvoldu tabii ki. Şöyle bakın. Ondan sonra buralarla bakın şöyle. Aa, şuralarda iz kalmış. Niye böyle? Böyle uğraştım işte ama. Yani geçti mi geçiyor? Yok bunlar geçmez diyorlardı yani. Can Muhammed Nefes burası ıslak ha. Ay bak sesim değişti ha, hasta olacağım. Bakın nasıl geçiyor. Ha, sıkılmayın da. Sonra buraları yaptım. Şu camı da yaparım. Ya da bilmiyorum, yapmadan önce markete giderim. Evde salça yok. Hiçbir şey yok. Tamam mı? Hiçbir şey kalmamış yani. Ee, onları alayım bir. Ekmek alayım. Sabaha ekmek. Bugün de ekmek yoksa öyle ekmeksiz yedik. Efendim oğlum. Yemeğe ekmeksiz yedik. Şuraya bakın şöyle. Şu dolabın altını yapamadım. Ee, Dolabı da çekemedim. Can Muhammed lütfen. Dolabı çekemedim. Dolabın ayağının biraz şey böyle kırık gibi, altına şunu yerleştirdik ya, şimdi dedim oynatırsam yerinden kırılır. Bana iş çıkmasın dedim.
Ve
Bacılarım son. Bakın pırıl pırıl yaptım. Ama e, bazı boya yerleri inat etmiş, geçmiyor. Ben de onu kendi <laughs> haline bıraktım şuralar. Ellerime bakın. Şöyle tertemiz yaptım. Bakın balkonu. Ee, devamlı şöyle kireç kusuyor ya. Az önce annemle konuştuk. Yani bu yıkadıkça olur, geçer arkadaşlar. Heh, dur kapatayım, tamam. Hadi markete gideceğiz dedim ya. Hemen akşam ezanı okunmadan markete gidelim. Bakın şöyle pırıl pırıl yaptım. Oh, şimdi ne işim kaldı? Tek çocuk odasının şeyi, penceresi. Kanalıma hoş geldiniz can bacılarım, can ablalarım. İyisinizdir inşallah. Onu giymeyeceksin, yok. Ba şeye, işlerim bitti. Dediğim gibi sadece bir çocukların camı kaldı. Çocukların camı lafa bak. Çocukların odasının camı kaldı. Onu da sildim mi? Finish bitiyor artık. Ee, yemeğimizi yedik. Nefes çok acıkmıştı. Markete gidiyorum. Kalem bulamadım ya. Ee, salça alacağım. Hmm, pirinç alacağım. Ekmek alacağım. Yumuşatıcı alacağım. Bu kadar. Bunları alacağım. Şu lambaları kapatayım. Ama harbiden güzel olmadı mı cam? Hı. Seviyorum ya. Çöpü de halim mi? Şey. Ee, onu bırakmış. O doğalgaz için mi? Kombi diyor da daha kombi için reklam asmışlar da daha bağlantılanmaz ki yani. Çünkü apartmanda belli sayıda kişilerin olması lazım. Aksagaz öyle izin veriyor. Öbür apartmandayken öyleydi. Aa, şu kapının dışını silmeyi unutmuşum abi. Ha? Can Muhammed benim saatimi takmış. Geldik bacılar. Pirinç almadım. Çünkü e, bizim en yakın buraya A yüz bir'de A yüz bire gittim. A yüz birin pirincini de beğenmiyorum. E, tek eksiğimiz olan bu diş. Can Muhammed bu dişi aldı. <laughs> Tek eksiğimiz buydu. Ay değişik bir insan o dişleri uzayınca bak. Bakın hele. Dişine bak. <laughs> Az önce hava işte daha güneş yani. Gündüzken. Bir kapanıyor bir geri açıyor. Bir kapanıyor bir geri açıyor. Annem günün orada da yağmur yağmış. Annem aradı ve Naz dedi sizin orada yağmur yağdı mı? Yok dedim ama dedim hava kapanıyor dedim. Hayret, soğuklar mı geliyor? Dur. Dur oğlum. Daha ben bu internet işini halletmedim. Ha, Türk Telekom var ya, önceki yeri kapatmadım. Onu halletmem lazım bacılar. Halletmem lazım. O başıma şey olmasın çünkü kalmasın. Heh. Bulaşıklar öyle kaldı. Dur hele. Aa benim var ya telefon koyacak yerim yok. Harbi söylüyorum ha.
Şöyle. İnşallah telefon düşmez. Ne aldınız derseniz şu öncü biber salçasından aldım. Bu da dokuz yüz gramı bir kilo işte bir kilo yazmış.
Anne.
Bak. Şöyle burada da dokuz yazıyor ama ee, yüz kırk beş liraydı. Tatlı biber salçası aldım arkadaşlar.
Anne.
İki tane ekmek aldım. Şöyle şurada iki tane ekmek aldım.
Oha.
Dur Can Ahmet, onu da şey aldım. Onları yerine koydum da. Şu ıı, ay kelimeleri unutuyorum ha.
Anne.
Vanilin ve kabartma tozu aldım şöyle şurada.
Burada. Anne.
Efendim.
Burada.
Ay Can Ahmet ayağına bak.
Burada.
Koskoca şeyde poşet yok. Öyle bu poşetlerle geldik ha.
Anne.
Ha.
Burada. Bu.
Su mu?
Hı hı.
Tamam, bunları bari çöp poşeti yapayım. Şöyle kalsın da. Çöp poşeti almayı unuttum bak. Çöp poşeti de almayı unuttum. Şey, oda parfümü alacaktım. Sonra bir tanesini kokladım. Bahar kokularıydı. Sonra güvenemedim ya. Benimkiler daha güzel ya. O yüzden şey yapmadım yani. Ee, almadım, geri bıraktım. O da parfümü iyi oluyor.
Anne, Can amcanın dişi olsaydı ne kadar değişik insan.
Hah. Değişik bir insan olmuş değil mi?
Sanki büyük bir insan gibi oldu.
He, ağzının şekli değişmiş ya. Al oğlum. Al annem. Ağzındaki dişi çıkar. Tövbe yarabbim. <clears throat> Ağzındaki dişi çıkar. Oğlum öyle içemezsin.
<laughs> İçiyor. En azından onu yıkıyor anne.
Can Muhammed dişi çıkar öyle. Ver. Ay. Ya oğlum ya. Oğlum ya. Dur dur. Peçete nerede, yeri ıslandı. Dur dur Can Muhammed. İçtin mi?
Anne, sanki camı o dişi takınca elli bir yaşındaki bir insana benzedi.
Heh. Dur dur. Ha.
Değil mi anne?
Kime benzemiş?
elli bir yaşındaki bir insan.
elli bir yaşındaki bir insan mı? <laughs> elli bir ne alaka yalnız? <clears throat> Şeyi makineye baktım, çamaşır makinesini çalıştırdım ya, sıkmamış.
Öyle.
Anne.
Tekrardan şimdi sıkmaya atacağım. Ne yapayım?
Saati de var anne makine.
Benim saatimi takmış koluna. Allah'ım yarabbim. <laughs> Nasıl gülüyor kır kır. Kız ben bu telefonu nereye koysam acaba? Tamam oğlum dur dur bir dakika Can Muhammed. Aa açım yok resmen benim ha. Resmen açım yok.
Anne, sanki orta yaşlardaki bir insan gibi oldu.
Ha. elli bir yaşındaydım. Aa, hiç güzel olmadı ya.
Ay hiç açı yerim yok benim ya. Tripod olsaydı tripod da kırıldı.
Mom. Anne. Anne.
Heh.
Ah.
Tamam oğlum <laughs> hadi çekin.
Canım.
Makinayı şey bulaşıkları yerleştireceğim.
Saatini de göster.
Benim saati takmış.
Anne, fotoğraf modunu yapıyor.
Can Muhammed. Tezgahın üstü kalabalık evet. Bunları yıkamıştım.
Anne.
Dur dur. Siz benim saatimi ne ve sen orayı karıştırdın çekmeceyi değil mi?
Anne. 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 Anne.
Ağzındakini çıkar Can Muhammed bırak.
Anne.
Hadi geç ben şunları halledeyim geç.
Anne. Anne.
Can Muhammed.
Vampir çocuk, ne yapıyorsun? Anne.
Şey vardı bende şöyle şundan vardı.
Anne.
Bunu koydum. Bakın şöyle şey var ya dur. Şundan. Bunu böyle koydum. Ee,
Anne. Ay.
şunları üstüne koyacağım şöyle. Öyle daha güzel oldu değil mi? Ondan sonra şunların da var.
Al bunu.
Nefes. Ne yapıyorsun nefes? Haydi bugün onuncu etkinliğinizi yapın bakalım.
Ne ettin lan? Anne.
Etkinliksiz olmaz nefes. Etkinlik şart. Olmazsa olmaz. Yoksa nasıl büyüyeceksiniz etkinlik olmazsa?
Ay.
Ha?
Aha. Büyüyeceğim.
Etkinliksiz büyüyemezsin kızım.
Yo ben büyüyorum.
Olmaz. Etkinlik şart. Etkinlik olmasa nasıl büyüyeceksin?
Nasıl?
Ha?
Nasıl?
Anne.
Çok karışmasın ya. Ay. Anne. Anne.
Her gittiğimizde aynı renk balonu alıyor her defasında.
Hiç yeşil olmuyor.
He, bu renk, illa bu renk. Yeter mi bu? Can Ahmet o kurutmalık zaten bak kırılmış.
Anne. Anne. Dur dur. Dur dur.
Al.
Aa, dur dur dur.
Yeter, patlar bu küçük.
Ne?
He.
Nerede?
Oğlum hadi al hadi. Burayı şimdilik böyle yaptım arkadaşlar. Söylemiş mi o, o şeffaf böyle kaplardan alacağım. Yoksa burası dağınık duruyor baksana. Şöyle yaptım, ne yapayım. Burası da böyle oldu bakın. Şu rafı böyle yaptım. Güzel olmuş değil mi? Şimdi şöyle yapayım da. Ya da yok, onu oraya niye koyayım ki? Altına gözüküyor. Allah kolum kırıldı da. Şuraya koyayım da. Şarjım yoktu arkadaşlar. Ee, şarj etmedi, neyse ki etti, bayağı bir durdu telefon şarjda. Şu aynayı buradan kaldır diyorsunuz, yorumlarda görüyorum ama hani sizi kırmak da istemiyorum. Yani bacılar ben beğendim. Ben böyle istiyorum onun için. Hani fikirlerinize saygı duyuyorum. Bak bazen hani diyorum bana fikir verin diyorum. Ama ben böyle tercih ediyorum. Yani sizleri de kırmak istemiyorum. Bana göre güzel mesela. Ben beğeniyorum. Herkesin zevki. Renkler ve zevkler tartışılmaz derler ya. O şekil işte. Bence güzel bir ayrı bir hava katmış. Dikkat ediyorum hani çocuklara da. Allah'ın izniyle inşallah bir şey olmaz. Kapanış başörtümü taktım. Bacılar. Ee, tekrardan söylüyorum. Tek bir şey kaldı yarın. Onu da halledersem yorumlarınıza cevap veremiyorum. Kusura bakmayın. Onu bak belirteyim burada hani. Ee, şu ev işi de yarın bitecek. Ondan sonra tekrardan cevap vermeye başlayacağım. Yani yanlış anlaşılmasın. Ondan sonra e, üstümde kalmasın bir takipçim, ismi Yasemin. Babası e, ameliyat olacakmış. Nazlı dedi, sen de dua eder misin dedi. Bir de takipçilerine videoda söyler misin dedi. Olur tabii canım dedim. Geçmiş olsun dedim. Ben de dua ettim. Ahmet amca, ismi Ahmet, e, ameliyat olacakmış arkadaşlar. E, sizlerden dua istedi. Üstümde kalmasın söyleyeyim. Allah şifa versin tüm hastalara, Şafi ismi hürmetine. Onu da söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi birazdan bir kahve yapacağım. Can Muhammed daha uyumadı ama. Nefes de uyumadı. Bir de şey aldım ben, onu da size söyleyeyim. Makarna demiştim ya, makarna aldım, onu dolabın içine koymuşum. Bir de tel şehriye aldım. Ondan sonra şey, ondan sonra ee, o da parfüm kaldı işte. Bir de şey almam lazım. Şu hani e, demirlere kıyafet hani çamaşır asmak için aparatlar var ya. Bunu al, burada satılıyormuş böyle kendinden ipli, hani vidalıyorsun böyle. Anladınız değil mi? Hani şöyle e, uzun uzantı yapılıyor yani. Kendinden ipliymiş. Oğlum dur. Ee, ondan almam lazım. Çünkü bu kurutmalı şeye koydum. Az önce çamaşırları serdim. Az önce dediğim bayağı oldu da. Hiç yer kalmadı yani. Bir de zaten kırık gördünüz. En iyisi o şekil. Hem daha güzel kurur. Daha iyi olur. Öyle düşünüyorum. Onu da almam lazım. Ama yarın gider miyim gitmez miyim bilmiyorum.
Yarın belki şey yaparım. Hmm, şu tek bir cam kaldı ya, onu sildikten sonra ev turu çekerim. Ama o zaman da halim kalmıyor. Ertesi güne çekerim. Yani Allah nasip ederse tabii ki. Sesini tam kısayım da şey. Ay bu da seksen sekizinci bölümde. Bunu da açayım dedim. Ondan sonra kahve yapayım. Ee, yedi numarayı izliyorum. doksan birinci bölümde final yapıyor. üç yıl sürmüş. Bundan sonra ne izlesem diye düşündüm. Nefes diyor anne bundan sonra ne izleyeceğiz dedi. Ben de şey dedim. Elveda Rumeli var ya, ondan başlasam acaba. Her şeyi bitirdim. Çok beğeniyorum bunu var ya. Böyle o kadar çok <laughs> izlemişim ki rüyalarıma giriyordu artık yedi numara. Çok güzel bir film ya. Ay dizi pardon. iki bin yılında başlamış, iki bin üçe kadar devam etmiş. Çok yakından çektim ama. Neyse. Videom kapanışını yapacağım da ama kapatmadan önce bir şey söylemek istiyorum. Benim ve çocuklarım hakkında kötü yorum yapanları hep görüyorum. Hiç cevap vermiyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Allah'a havale ettim. Benim kalbimi kıranları Allah'a havale ettim. Duamı da alabilirdiniz. Ama bak ben sizi Allah'a havale ediyorum. Yok öyle dedi, yok şöyle dedi, yok şunu dedi. Hiçbir şey söylemiyorum. Sadece Allah'a havale ediyorum. Bu kadar kalbiniz kötü olamaz yani. Nasıl böyle düşünebiliyorsunuz ben anlayamıyorum gerçekten. Çok benim tuhafıma geliyor. Yani ben öyle şey, öyle kötü olamam. Böyle kötü düşünemem. Böyle gördükçe tuhafıma geliyor benim hani böyle yorumları gördükçe. Ama Allah'a havale ediyorum dediğim gibi. Bunu da söyleyeyim. O zaman yeni vloglarda görüşürüz inşallah. İnşallah sevdiğiniz bir video olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.